üç Ocak gecesi tarihin akışını değiştiren bir olay yaşandı. Saatler ilerlerken dünyanın birçok ülkesinde insanlar telefonlarına düşen bildirimlerle irkildi. Haber ajansları aynı cümleyi ard arda geçmeye başladı. A B D Başkanı Donald Trump, Venezuela Cumhurbaşkanı Nicolas Maduro'nun yakalandığını doğruladı. Bu açıklama sadece bir diplomatik kriz değildi. Bu, modern çağın en büyük siyasi ve askeri kırılmalarından biriydi. Çünkü ilk defa bir ülke başka bir ülkenin görevdeki devlet başkanını doğrudan bir operasyonla alıp kendi topraklarına götürüyordu. Peki ne oldu? Bu karar nasıl alındı? Trump neden böyle bir riskin altına girdi? Operasyon nasıl yürütüldü? Ve en kritik soru: eğer Maduro direnmiş olsaydı dünya nasıl bir sabaha uyanacaktı? İstersen gel bu olağanüstü gecenin perde arkasına birlikte inelim. Caracas'ta hava her zamanki gibi nemliydi. Akşam saatlerine doğru kentin bazı bölgelerinde elektrik kesintileri rapor edilmeye başlandı. O sırada kimse durumun ne kadar büyük bir operasyona işaret ettiğini bilmiyordu. Saat yirmi iki otuz civarında Venezuela hava sahasında olağan dışı hareketlilik tespit edildi. Hava savunma radarları kısa süreliğine sustu. Bu, profesyonellerin bölgesel körlük dediği bir işaret. Yani operasyon için hava savunma sistemlerinin geçici olarak devre dışı bırakıldığı an. Birkaç dakika sonra A B D Başkanı Donald Trump sosyal medya hesabında kısa ama tarihi bir cümle paylaştı. Operation Absolute Resolve başlatıldı. Bu cümleyi gören milyonlarca insan tam olarak ne olduğunu anlayamadı. Ancak askeri analistler bunun yüksek riskli bir operasyonun kod adı olduğunu anında fark etti ve çok geçmeden dünya basınına düşen görüntülerle olayın gerçek boyutu ortaya çıktı. Amerikan Özel Kuvvetleri'nin Absolute Resolve adını verdiği operasyon uzun süredir hazırlanıyordu. A B D istihbaratına göre Maduro'nun Caracas yakınlarındaki bir güvenlik kompleksi içinde bulunduğu tespit edilmişti. Bu yerin hem yeraltı sığınakları hem de ağır koruma duvarları olduğu biliniyordu. Operasyon üç aşamada gerçekleştirildi. Aşama bir. Elektronik körleştirme. A B D bölgedeki radar ve iletişim sistemlerini geçici olarak devre dışı bıraktı. Venezuela ordusu birkaç dakika boyunca dış dünyayla iletişim kuramadı. Aşama iki. Nokta saldırı ve çevre kontrolü. Savaş uçakları değil, tam tersine görünmezliğiyle bilinen özel birlik helikopterleri ve Delta Force ismini verdikleri özel bir askeri tim kullanıldı. Amaç, büyük bir çatışma çıkarmadan hedefe sessizce yaklaşmaktı. Aşama üç. Lideri yakalama. Maduro'nun bulunduğu bina kısa süreli bir baskınla kontrol altına alındı. Direniş çok düşük seviyede oldu. Maduro ve eşi Cilia Flores gözaltına alındı ve helikopterlerle çıkarıldı. Tüm operasyon yaklaşık on iki dakika sürdü. Sadece on iki dakika. Ve bu on iki dakika dünya siyasetinin yönünü değiştirmeye yetti. Devam etmeden önce bu tarz derin analiz videolarının devamının gelmesini istiyorsan lütfen videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı Ve düşüncelerini yorumlara yazmayı unutma. Desteğin bu kanalın büyümesine büyük katkı sağlıyor. Trump'ın açıklaması basitti ama çok sertti. Maduro'nun uluslararası suç faaliyetleri nedeniyle A B D topraklarında yargılanacağını söyledi. Ama asıl soru şu: Trump bunu gerçekten neden yaptı? Cevap, dünyadaki güç dengelerinde gizli. Birinci, petrol gücü Venezuela, dünyanın en büyük petrol rezervlerinin sahibi. Trump'ın danışmanları yıllardır Venezuela'nın A B D için ekonomik bir tehdit olduğunu söylüyordu. İki. Jeopolitik mesaj. Bu operasyon Çin ve Rusya'ya verilmiş sert bir mesaj niteliği taşıyordu. Amerika istediğinde dünyanın her yerinde etkisini gösterebilir. üç. İç siyaset hamlesi. Trump seçim sürecinde güçlü lider imajını pekiştirmek istiyordu. Bir devlet başkanını yakalayıp A B D'ye getirmek bundan daha güçlü bir mesaj olamazdı. Gelelim bu kanalın asıl amacı olan olsaydı nasıl olurdu sorusunun cevabına. Eğer Maduro yakalanma anında direnmeye karar verseydi ne olurdu? Bu sorunun cevabı dünya düzenini sarsacak güçte. Senaryo bir. Şiddetli çatışma. Venezuela ordusunun Maduro'yu korumaya çalışması A B D ile direkt çatışma anlamına gelirdi. Bu durum bir gece baskınından çıkar, kısa süreli bölgesel bir savaşa dönüşürdü. Senaryo iki. Bölgesel ittifaklar devreye girerdi. Küba, Bolivya, Nikaragua gibi Maduro'ya yakın ülkeler devreye girerdi. A B D bu kez yalnız bir operasyon değil, çok taraflı bir çatışmayla karşı karşıya kalabilirdi. Senaryo üç. Dünya ekonomisi alt üst olurdu. Petrol fiyatları bir gecede fırlardı. Küresel piyasalar şoka girerdi. A B D'nin Latin Amerika'daki etkisi tartışmaya açılırdı. Senaryo dört. Trump için geri dönülmez bir kriz. Eğer operasyon başarısız olsaydı, Trump büyük bir siyasi krizle karşılaşırdı. Hem içeride hem dışarıda tarihi bir diplomatik skandal olarak anılırdı. Ama gerçek şu ki Maduro direnmedi ve direnmemiş olması dünya tarihinin akışını tamamen başka bir yola çevirdi. Trump, Maduro'nun yakalanmasının ardından yaptığı konuşmada çok tartışmalı bir cümle kurdu. Şu anda Venezuela'yı geçici olarak A B D yönetiyor. Bu ifade dünya çapında büyük tepki çekti. Çünkü bir ülkenin başka bir ülkeyi yönetmesi diplomatik literatürde neredeyse savaş ilanı seviyesinde bir açıklama. B M toplantı üstüne toplantı aldı. Rusya ve Çin açıklamalar yaptı. Latin Amerika ülkeleri ayağa kalktı ama Trump geri adım atmadı. Bunu bölgesel istikrar için geçici bir önlem olarak niteledi. Ancak herkes bunun uzun vadeli bir planın sinyali olduğunu düşünüyor. Maduro ve eşi şu anda New York'ta federal güvenlikte tutuluyor. A B D'nin detaylı bir suç dosyası hazırladığı belirtiliyor. Bu dava yakın tarihin en büyük siyasi yargılamalarından biri olacak. Uluslararası hukuk açısından sonuçları çok uzun yıllar konuşulacak. Bu operasyon dünyaya üç büyük mesaj verdi. Amerika Birleşik Devletleri gerekirse başka bir ülkenin devlet başkanını alıp götürebilir. Jeopolitik dengeler tek bir gecede değişebilir. Küresel siyaset Artık hiç olmadığı kadar öngörülemez. Dünya yeni bir dönemin kapısında. Bu video boyunca üç Ocak gecesi yaşanan tarihi operasyonu, Trump'ın hamlesinin perde arkasını ve eğer Maduro direnmiş olsaydı dünyanın nasıl bir sabaha uyanacağını konuştuk. Bu olay modern çağın en sert güç gösterilerinden biri olarak tarihe geçecek. Daha fazla analiz, güncel gelişme ve derinlemesine içerik için kanala abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.